Bugün yine PES iki bin yirmi mobil oynuyoruz. Ee, şimdi ben şöyle maça gitmeden önce bir şöyle bir şey şey diyeyim, bir açıklama yapayım size. Ee, dört beş günden beri video atmıyorum. Çünkü e, dediğim gibi bir, bir tane videomu tatile gideceğim diye söylemiştim ama hani tatile gittim. Ta-, tatilimden bitmeden, yani bitmesinde bir iki üç gün varken hastalandım çok pis. Sonra babamlar beni aldı falan. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim, korona testi falan da oldum ben. Ee, o, o derece yani. O yüzden pek video atamadım. Ee, şimdi böyle çok ölü kanal gibi gözükmesin, hani böyle videosuz kalmasın kanal diye. Bir gol atmak karşılığında yirmi beş bin G P veriyor biliyorsunuz ki etkinlik modunda. Şimdi onunla beraber size onu, onu oynayalım. Ee, evet, oyun gene bozuldu her, her zamanki gibi. Rakibimiz geliyor. dokuz kırk bir geçmiş olsun Ömer. Evet. Rakibin kadrosuna bakalım. Patrick Vieira var, Xavi'si var, Ikon Messi var ama herkese verilen Messi. Aynısı bizde de var. Hemen şöyle bakalım. Neymar yükselişte gelmiş. Mbappe normal gelmiş. O zaman şöyle mi yapsak? Şöyle şöyle mi yapsak? Hadi mesela böyle çıkalım. Mbappe ikinci yer alırız. Aslında benim bu kadroya bir, nasıl söyleyeyim, bek ya da stoper eklemem gerekiyor. Çünkü hani mesela gördüğünüz gibi hep böyle orta saha, e, o-, ofansif yedeklerim var. Hani böyle mesela Joe Cancelo mesela düşüşte gelmiş. Ama mesela Maldini sağ bek oynayabiliyor ama şimdi Maldini oraya çekeceğim. O Maldini yerine kim oynatacağım? Oynayacak hiç kimsem yok. O yüzden hani en azından mesela Rijkaard'ı mesela alabilirim oraya. Yani Rijkaard biliyorsunuz ki oynayabiliyor. seksen dört oynuyor galiba ama sen uzun boylu biri olduğu için hani kafa vuruşunu falan gayet iyi oynuyor. Evet, rakip başladı. Xavi. Aldım mı? Patrick Vieira aldı. Attı pasını Neymar, Forlan ama geçmedi. Patrick Vieira aldı. Pas Iniesta. Iniesta, Davies. Bu kadar kötü bir ara pas olamaz. Iniesta aldım gene. Iniesta. Forlan. Abi at artık be. Oyun gene bir ağırlaştı, farkında mısınız? Baskı yapıyoruz. Al artık. Al artık ama. Ama al artık. Bak neye? Vallahi billahi oyun hala bildiğimiz gibi. Yani kaç günden beri oynamıyorum ama oyun hala bildiğimiz gibi yani.
Uzun gönderdim. Ah be Messi. Patrick Vieira. Benim Patrick Vieira'm aldı şimdi. Neymar. Attı pasını. Abi Neymar bir pasları geçmedi ha. Vallahi billahi. Neymar bir pas, bir pası geçmedi ha. Forlan. Şuraya baskı yaptım. Uzun gönderdi. Puyol vursun artık ona. Patrick Vieira. Attı pasını oraya Iniesta. Bir daha attı Forlan. O kadar geri dönmemiştim ama Neymar. Patrick Vieira. Messi çok uzak kaçtı. Ama durdum Messi. Ama durdum. Aha. Bas bas bas. Abi o top oraya nasıl çıktı ya? Yap baskıyı. Aha. Tamam. Forlan. Messi. O. Bas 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 bas. Messi salak salak durma bak ha. Messi. Allah kahretmesin. Direkt. Pat ya Patrick Vieira. Sen de bunu yapacaksan Patrick Vieira. Rashford. Yok artık yani. Artık yok yani. Evet, out. Ekran değiştir. Oynatmamıştım ama tamam, sıkıntı yok. Cancel. Geçmedi. Bir daha geçer mi? Geçti. Scholes. Pas Patrick Vieira. Neymar. Messi. Lionel Messi. Rakip başladı. Aldım. Aldım aldım. Neymar. Neymar bir pas atamadım. Vallahi sinir ettim ben ha. Xavi. Rashford. Abi Rashford. Yok artık. Adam var on numara burada. Ama Rashford'un bu kadar falsosu iyi mi ya? Kendisi geçti bu arada, ben geçmedim. Messi ile başlıyoruz. Patrick Vieira. Messi. Patrick Vieira. Attım. Forlan. Messi. Tekrardan Forlan. Messi. Lionel Messi. Ben şu Forlan Rashford'u tutayım da. Patrick Vieira. Firmino. Al artık Patrick Vieira. Al artık. Messi koşarsın sen oradan. Messi. Allah oğlum hadi.
Hadi be. Keşke aşırtmazsaydım. Aha. Aldım. Hadi be. Vieira. Firmino attı ama aldım galiba. Aha, aldım şu anda. Oraya atmamıştım ama. Forlan. Tamam, çok iyi. Bitti hoca. Hoca bitti. Hoca bitti hoca. Hoca bitti. Bitti hoca. Hani. Bitti. Evet. <clears throat> iki bir ilk yarıyı önde kapatıyoruz. Hani yirmi beş bin G P'de kaldık ama. Şimdi eğer ben bu adamı kaybedersem büyük ihtimalle çok pis puan düşecek benden. O yüzden beraberlikle de puan düşecek. O yüzden kazanmam lazım. İyi oynamam lazım. Şimdi Santra Boost'undan, Santra bug'ından bakalım bir gol daha bulabilecek miyiz? Attım pasımı orada Patrick Vieira. Şuraya attım. Atamadım. Xavi, Ronaldo, Iniesta'ya attı. Patrick Vieira. Attı pasını orada. Eh be ya, bir paslarım geçmedi ha. Ronaldo. Mbappe. Oblak. At artık be. At artık be. At artık be. Allah'ın cezası, at artık be. Gerizekalı. Şuraya kaç kere verdin pasın ya. Allah'ın cezası. Messi. Forlan. Neymar. Geçmedi. Neymar alırsın. Alıyor şu anda. Eyvah eyvah. Kaleciyi çıkarttım. Ronaldo. Ya abi kodumunu salay. Vallahi bak şimdi konuşturacaklar beni burada ya. Ya bir geçmedi şuranın pasım ha. Vallahi sinir ettin beni artık ha. Vallahi bile sinir ettin artık beni. Allah Allah ya. Adam on dakikada iki gol attı ya. Nasıl sinir olmayayım ben buna ya? Ha, kime atıyor bak gir. Allah'ım ya Rabbim ya. Forlan. Ah Forlan ha. Ah Forlan. Oyuncu değişikliği yapmanın vakti geldi artık.
Gene gol yiyoruz arkadaşlar. Hazır olun. Yani bu adamın o golünü satamadı, merak ettim yani şu anda. Evet. Bakalım bakalım kimi alalım. Morientes'i alalım. Şuraya. Ee, Mbappe'yi alayım şuraya. Bir de O S'de kim oynar? Zico oynar, Cruyff oynar. Zico alayım ya. Zico'yu öyle almak, Zico'yu almak istedim. Abi vallahi billahi nasıl oluyor böyle bir şey ya? Adam dokuz yüz kırk bir puan abi. Ona atmıyorum lan. Allah Allah. Vallahi sizin hastası olacağım ha. Zico'ya arpası ama Van Dijk. Neymar. Oyun şu an piksel piksel. Adamın önünü döndüremiyoruz. Mbappe. Mbappe'yi gördünüz değil mi Mbappe'yi? Mbappe. Adam bir geri kaçtı ama altın hızlı olduğuna yetişti yani. üç üç. Mbappe. Aha aldım aldım. Al artık be. <laughs> Allah'ın. Vallahi billahi ya. Ya abicim. Vallahi billahi. Vallahi bak. Sinir hastası olacağız ya. Bak kime atıyor bak. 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 At arabasını. Heh. Hop gol. Vallahi terledim ya. <laughs> Zaten hastayım bir de sinir, sinir hastası olacağım bir de ya. Uzun göndereceğim. Vur, vur artık Morientes ona. Ya abi ben <laughs> Allah Allah ya. Vallahi billahi ha. Pardon özür dilerim kanki. Hani Morientes'in kafası doksan dokuz ha. Hani öyle hatırlıyorum yani. Kafacı bir adam. Davis. Davis gidiyorum. Geçmedi. Touch bizim. Dakika seksen iki. Attı pasım orada Iniesta. Oğlum kime attın ya? Mbappe'ye attım lan. Bak adam nereden top kesiyor? Peki dibinden geçiyor, almıyorlar bak. Kafayı yemek üzereyim yani gene. Olmadı. Orada bir kare X yaptım ama. Alırsın Iniesta. Çok iyi aldın Iniesta, bravo.
Bak. Adamın oraya koşu yoluna attım ha ben. Scholes. Morientes. Mbappe. Mbappe bok gibi bir kontrol yapma artık ya. Bak Iniesta'ya bak. Iniesta'yı gördünüz mü abi? Bir geri sarsanız Iniesta'yı bakar mısınız? Bak. Gol yersen var ya bak. Bak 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 bak. Bak. Vallahi billahi ben bu. Yani gerçekten yani. Böyle bir şey olamaz ya. Adam da gerizekalı ha. Bok gibi goller kaçırdı. Kaçırdı. Yani adam altı pastan gol kaçırdı yani gerizekalı. Yense beni yirmi kere yenerdi büyük ihtimalle. Adam da bin üç yüz puan değil ha. dokuz yüz kırk bir puan mı neydi? E bir yirmi beş bin G P için dökmedim ter kalmadı burada. Ben sinir, sinirden terledim yani. Her neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle hani en azından aldık yirmi beş bin G P yani. Kötü oynasam bile atayım videoya, kanalsız kalmasın. Ay. Kanal videosu kalmasın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.